Güneş olmasaydı ne olurdu?
Dünya çok soğuk bir yer olurdu ve de hiç ışık olmazdı. Kimse hiçbir şey göremezdi.
İnsanlar ısınmazdı.
Güneş olmasaydı yani dünya ısınamazdı, güneşlenemezdik. Yani hepimiz donardık. Parlayamazdı, yani ışık olmazdı, ısınamazdık.
Dünyamızda ısı kaynağı olmazdı.
Her yer karanlık olurdu ve gündüz olmazdı.
Her yer karanlık olurdu. Bulutları göremezdik çok rahat.
Işık kaynağı olmadığı için bitkiler fotosentez yapamazdı. Yani oksijen kaynağımız çok kötü bir şekilde azalırdı. Bir de canlıların yaşama şeyi çok düşük olurdu. Gece gündüz döngüsü olmayacağı için de hep karanlıkta kalmak zorunda kalırdık. Ay da güneşin ışığını yansıttığı için güneşin ışığını yansıtamazdı. Full karanlık bir döngü olurdu. Yani neredeyse her şey biterdi.
Dünya çok karanlık olurdu ve çok soğuk olurdu. Yaşam daha çok zorlanırdı. İnsanlar göremezlerdi. Bu yüzden işlerini yapamazlardı.
Birçok bitki ve hayvanlar ölürdü.